Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Şimdi nereden başlayayım bilmiyorum ama ilk Archie Brown'dan başlayacağım. Archie Brown sosyal medyadaki paylaşımlarını kaldırmış. Archie Brown etrafa bakmayı ve yolunda giden şeylerin kıymetini bilmeyi unutma demiş. Oğulcan Akçe'nin bir açıklaması var. Diyor ki Archie Brown sezona çok iyi girdi. Çok erken vuruldu. Sonra erken davranmışız denildi. Şimdi yine sövülüyor. Alternatifsiz şekilde gidiyor. Çok uzun süreleri çok uzun bir kulvarda oynuyor. Hazırlık dönemiyle beraber 18. maçı oldu geçen maç. Levent oynasın diyenler, Levent Mercan'dan bahsediyorum. Tamamen gazla bunu söylüyor. Levent oynasın, Jayden oynasın, sizde kredileri yok gidiyor. Doğru arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın, sizde hangisinin kredisi var? İki kötü maç oynasa onlara da küfür edeceksiniz. Bence de son 3 maçtır kötü performans gösteriyor ama 50-50 iyi oynayan bir futbolcu var mı? Yani yarı yarıya. 23 yaşında ilk kez sonsuz baskının olduğu bir ortamda ve mercek programında da konuştuğumuz gibi transfer süreciyle alakalı beklenti uçmuştu. Sakin kalmak lazım diye. Şimdi iş hesaptan fotoğraf silmeye kadar gitti. O paylaşımların da altı hala küfür dolu. Sonra o ezber yorumlar geliyor. Klasik olarak milyonlar alıyor, kaldıracak bir zahmet. Sabahtan akşama kadar sövelim herkes o zaman. Bakalım kaldırabiliyor muyuz? Parayla ölçülen bir mantık mı olur Allah aşkına? Bence hata yapılıyor. Ama en iyisini siz bilirsiniz. Böyle devam edin demiş. Bir tane Fenerbahçe'nin düşmanı var. Serdar Ali Çelikler diye. Yani ha FETÖ, ha Yapı, ha Galatasaray, ha Serdar Ali Çelikler, ha bunlar gibiler. Benim gözümde hepsi Fenerbahçe'ye düşman. Bak rakip makip değil, hepsi düşman Fenerbahçe'ye. Benim gözümde. Alayı da Fenerbahçe'nin kötülüğünü istiyor. Ve alayı da Fenerbahçe olmasa geberir. Hırsından çatlar. Şimdi salak olan salağın anlayacağı bir şey söyleyeyim. 8 milyon euro para vermişsin Archie Brown'a. Tuttu tutmadı fark etmez. Elin oğlu Osimhen'e 100 milyon euro vermiş. 100 milyon euro. Ha, açıklanan resmi rakamlara göre 70 milyon euro. Yıllık ücret de asgari ücret. Öyle değil mi? Yanlış mı biliyorum? 75 milyon euro bonservis. Sonraki satıştan kardan da %10 pay. Yani zaten böyle bir şey yok. 372 dakika 6 maç 3 gol.
Yani şu. Ben 75 milyon euro parayı versem herhalde maç başına 8 gol atmasını bekleyeceğim. Fenerbahçe taraftarı olarak ben maç başına 8 gol bekleyeceğim abi. Archie Brown 13 maç 2 gol 4 asist. 1113 dakika. Şimdi bahaneler çok hazır. Bahaneler o kadar hazır ki. Ya hocam yani bunu yaptı da ne olacak ki? Ne olacak? Bunu yaptı da ne olacak ki? Ya ben hayatımda Fenerbahçe taraftarının son dönemdeki lüzumsuzluğu kadar hiçbir yerde lüzumsuzluk görmedim. Bir de kendini o kadar haklı görüyor ki beyefendiler. Al abi. Şampiyonlar Ligi elemesi 4 maç 1 gol 2 asist. Süper Lig 7 maç 1 gol 2 asist. Avrupa Ligi'nde gol asist yok. Peki ben size bir şey soracağım. Bu maçlarda Fenerbahçe kaç gol kaç asist yaptı? El insaf ya. El insaf. Süper Lig'de 8 maça çıkmışsın. Bir maç hariç. Çocuk hepsinde oynamış. Ama yerin dibine sokacaksın. Serdar Çelik de ne diyor? Archie Brown'u kimden aldın? Gent'ten. Bu transferde İranlı Ali isminde menajerin ne ismi var? İşi var. Bu menajerin kim olduğunu Ali Koç iyi bilir. Vatan hainiymiş. Şeymiş. Terör örgütlerinin sahibiymiş o Ali isimli menajer. Serdar Ali Çelikler sen de bildiğine göre sen de demek ki terör örgütü üyesisin. Biz de böyle diyelim. Tadic'i, Dzeko'yu ana avrat küfürler ederek kovdurttu mu bu adam? Taraftar olarak sizler ana avrat sövdünüz mü? Sövdünüz. Yalan yalan konuşmayın. Azıcık delikanlı olun. Tadic'ten olmaz, Dzeko'dan olmaz, şöyle böyle. Şimdi ne diyor? Lider eksik takımda diyor. Tadic futbolu Ferdi'den öğrendi. Ferdi futbolu Tadic'ten öğrendi. Tadic'i Tadic yapan Ferdi'ydi. Ferdi'yi Ferdi yapan Tadic'ti diye dönekli dönekli 6 ayda bir 6 ayda bir döner. Fenerbahçe'de şu anda skora en fazla katkı yapan ikinci futbolcu Archie Brown, biliyor musunuz? Ya bunun aklıyla gidin. Gol artı asist En Nesyri 6 gol. Archie Brown 5 gol. Daha doğrusu Archie Brown da 6 gol. 5 de değil. Demek ki o asist sayılmış. Şu kalecinin elinden seken. Osimhen 3 gol. Leroy Sané 3 gol. Gol artı asist katkısı. Söz konusu Galatasaray oldu muydu Allah'tan bahsediyor gibi bahsedip, söz konusu Fenerbahçe oldu muydu şeytandan bahsediyor gibi bahseden spor yazarlarından tiksiniyorum. Bunların peşinden gidenlerden tiksiniyorum. Nefret ediyorum. Ahmet Ercanlar, o da farklı bir kutup. O da olduğundan fazla öven kutupta. Archie Brown 22 yaşında diyor, 23 yaşında. Archie Brown'un 12 maçta 6 asist, 2-3 golü var. Yani bir zahmet edip hani ezbere konuşmuş. Onu söylüyorum. Galatasaray'ın sol bekine bak, 0 gol 0 asist. Beşiktaş'ın sol beki 0 gol 0 asist. Senin sol bekin inanılmaz performans göstermiş. 1.90 boyunda. Çok hızlı, 1-2 maç kötü oynamış olabilir. Ben bir şey söyleyeceğim size. Archie Brown kötü değil. Domenico Tedesco adlı şahıs kötü. Berbat. Lanet.
Domenico Tedesco kaldığı müddetçe Archie Brown'un da anasına söversiniz. Kusura bakmayın, bu açık konuşmak zorundayım. En Nesyri'nin de anasına söversiniz. Hepsinin de anasına söversiniz. Bu yarın bir gün en sevdiğiniz futbolcu kim? Skriniar. Skriniar'a da söversiniz. Bu futbol cahili kaldığı müddetçe bu olur. Yusuf En Nesyri. En Nesyri dosyasına da bir geçeyim. Aklımdayken ona da değineyim. En Nesyri geçtiğimiz sezon Edin Dzeko ile birlikte Süper Lig'de ilk 11 başladığı 8 maçta. Hani Edin Dzeko'yu boşu boşuna konuşmuyorum ben burada. Burada birileri diyecek ki hocam Edin Dzeko oynadığı için, çift forvet oynadığı için şöyle böyle. Ya alakası yok çift forvetin şunu bunu. Yine 11 kişiydi takım. Yine 11 kişiydi. Bu sene de Talisca'yla çift forvet oynuyor. Bu sene de Asensio ile çift forvet oynuyor. İrfan Can'la çift forvet oynuyor. Kerem'le çift forvet oynuyor. Geçin bunu. En Nesyri geçtiğimiz sezon ilk 11 başladığı ilk 8 maçta maç başına 29.9 kez topla buluşup 8 gol kaydetmiş. Bu sezon tek forvet ilk 8 maç maç başına 19.5 kez topla buluşup 4 gol kaydetmiş. Aşağı yukarı topla buluşma yarı yarıya. Haliyle attığı golde yarı yarıya. Ben size bir şey sorayım mı? En Nesyri'nin ceza sahası içinde topla buluşma sayısı. Hadi buyurun. Size o kadar zor bir soruyla yüklendim ki. Ya arkadaşlar, eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Peki Mustafa Hocam, doğru çizgiyi sen bize söyle. Doğru çizgi nedir? Tedesco ile yolları ayırmak. Yalnız ayırırken bakın cahilane cahilane değil. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Biz bir hata yaptık. Bizim yaptığımız hata şuydu. Biz İsmail Kartal kadrosunun üstüne bir kadro kuralım dedik. Kurduğumuz kadroya kimi getirdik biliyor musunuz? Biz kurduğumuz kadronun başına gidip Jose Mourinho adlı futbol katilini getirdik. Önde basan, kemiren, ısıran, gol arayan, açık arayan, sürekli basan, sürekli pres yapan Fenerbahçe gitti. Yerine gerisi. Şimdi size bir şey soracağım. Ön alan baskısı. Kerem yapar, Oğuz yapar, Nene yapar, İrfan Can Kahveci yapar, En Nesyri yapar, oynarsa John Duran yapar, Cenk Tosun yapar. Asensio yapmaz. Talisca yapmaz. Mert Hakan Yandaş'ı saymıyorum bile. Zaten Mert Hakan Yandaş başlı başına benim baş ağrım. Ön alan baskısı yapacak kadrom var mı? Var. Arkalarındaki Semedo yapar mı? Yapar. Mert Müldür de yapar. Brown da yapar. Levent Mercan da yapar. Biz niye ön alan baskısı yapmıyoruz? Çünkü Tedesco'nun taktik, teknik buna göre değil. Geçiş oyunu, set hücumu. Yani anlaşılır biçimde konuşayım arkadaşlar. Sahaya yerleşip tiki takalarla, paslarla gole gitmek ya da topu kaptığın gibi hurra kanatlardan ortadan delici bir şekilde, hızlı bir şekilde topu forvete aktarmak. Yani kontra atağa çıkmak. Bunu oynar mı bu takım? Fred ayağı iyi. Szymański pasör. Asensio pasör. Talisca pasör.
Edson Alvarez pasör, İsmail pasör oynar. Kerem koşucu, Oğuz koşucu, Nene koşucu, İrfan pek değil. En Nesyri, John Duran, Cenk Tosun işte yani sonuç olarak kanatlardan getirip içeri çevireceksin. Brown koşucu, Semedo koşucu. Bu takım kontratak da oynar. Yani geçiş oyunu da oynar. Set de oynar. Yani geriden oyun kurma becerisi. Oosterwolde'nin de Skriniar'da gayet iyi. Ama biz artık geriden oyun kurmayı şu şekilde algıladık. Skriniar topu alıyor Oosterwolde'ye. O alıyor Ederson'a. Ederson Skriniar'a, Skriniar Ederson'a. Yanlış anlamayın, bu taktikle her futbolcumuz çöp. Bu futbolla, bu taktikle, bu mantaliteyle her futbolcumuz çöp. Çöp ötesi çöp. Ben niye İsmail Kartal diyorum biliyor musunuz? Bu takım sete yerleşti. Oturdu 4-2-3-1 duruyor sahanın içinde. Topu kaptı. Oosterwolde Fred'e, Fred Asensio, Asensio En Nesyri. Bunu biz sezonun başından beri yapamadık. Bunu biz geçen sezon bir maçta bile yapamadık. Bir maçta bile. Yaklaşık 60 maça çıktık. Hazırlık maçları dahil, bu sezonkiler dahil 80 maçtır. Hatta 90 maçtır bir defa yapamadık. Stoperden orta sahaya, orta sahadan forvete. Ya da forvet arkasına, ondan forvete. Bir defa yapamadık. Hocam o kadar da değildir. Bak yanlışım vardır. Ederson topu kaptı. Hızlı atak. Archie Brown'a. Archie Brown. En-Nesyri'nin koşu yoluna En Nesyri kaleciyle karşı karşıya. Bunu yapamadık. Bir defa bile yapamadık bunu. 90 maçtır. Ya da Semedo'ya, Semedo'dan En-Nesyri'ye. İsimleri değiştirin ya. Kanat sol beke, sağ beke, forvete. İşte benim bunu anlatıyorum size. Şu an Tedesco'nun mantığı ne biliyor musunuz? Edson Alvarez üçlünün ortasında. Asensio Fred'in yanında, yani mevki olarak Edson Alvarez'in olduğu yerde. Kanatlar kanat, hücumcular hücum. Yani 3-4-3 oynuyoruz. Anladınız mı? Ve ben diyorum ki Tedesco ile de olmaz. 7 maça çıkmış, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet almış teknik direktör. Üstelik bu maçların ya 3 beraberliğin 3'ü de Galatasaray deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı, Trabzon deplasmanı olur. Maçın biri de Avrupa maçıdır. Çok umursamazsın, cezalı olmuştur. 10 kişi kalmışsındır. Haksız penaltı vermiştir. Hakem rakibi kollamıştır. Öptüm başıma koydum. Bir şey demem. Oyun umut vermiyor. Skor umut vermiyor. Hiçbir şey umut vermiyor. Üretemeyen bir Fenerbahçe. İhale Archie Brown'a, ihale En-Nesyri'ye. Yanlış yapıyorsunuz. Hiçbiri iyi oynamıyor. Asensio çok mu iyi oynuyor? Nene çok mu oynuyor? Kerem çok mu iyi oynuyor? En-Nesyri'ye kafayı takmışsınız. Bana Allah için şunu söyleyin Mustafa Hocam. Tedesco geldi geleli 7 maçtır şu adam. Hadi 6 mı? 5 maç ulan, 5 maç. 5 maç şu adam çok iyi oynadı.
Skriniar 2. 2 kim? Demek ki sorun var. Ha, Archie Brown'da ilerleme var ha, yanlış anlamayın. Gol asist yapmıyor ama ilerleme var. Archie Brown'un çok gol asistini yediler. Semedo'da ilerleme var. Tedesco geldi geldi. Ama bu şundan dolayı Tedesco'nun taktiğinden değil. Mourinho o kadar kötü yönetti ki bu takımı. Gerisini siz düşünün. Ya gerisini siz düşünün. Ben anlatmıyorum. Anladınız mı? Yani uzun lafın kısası dostlar. Fenerbahçe'de bir şeylerin değişmesi lazım. Ama bunun teknik direktör olması lazım. Teknik direktör niye değiştirmiyor hocam? O zaman değiştirsin teknik direktörü. Arkadaşlar teknik direktör değiştirilmemesinin sebebini öğrendim. Sadettin Saran'ın yönetim kurulu, bu arada Sadettin Saran ve yönetim kurulu üyelerimiz Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'yı makamında ziyaret etmişler bugün. Şimdi TFF sitesinde Fenerbahçe Başkanı kısmı boş. Önce sizce sebebi nedir? Hocam işte iddia, bayi bilmem ne falan filan. Sebep? Ben size sebebi söyleyeyim arkadaşlar. Sebep Fenerbahçe düşmanlığı. Sadettin Saran'ın Ankara ziyareti bunlarla alakalı olabilir mi? Hayır. Önceden planlanmış şeyler. Hemen hemen her başkanlık değişiminde bu ziyaretler olur. Önceki haberlere de bakabilirsiniz. Ancak Fenerbahçe resmi sitesinde Futbol AŞ Yönetim Kurulu Başkanı hala Ali Koç. Görev yetkileri aktif olarak şu anda Ali Koç'ta. Fenerbahçe resmi sitesinde. Bakın Fenerbahçe'de diyeyim. Futbol AŞ Yönetim Kurulu Başkanı hala Ali Koç olarak görülüyor. Doğru arkadaşlar. Ali Yıldırım Koç hala Fenerbahçe Başkanı olarak görülüyor resmiyette. 10 Ekim'de Futbol AŞ'de genel kurul var. 10 Ekim. Tarihi unutmayın bak, not edin. Ben hani size mahcup oldum. Ama merak etme, benim duyumum sağlam. Bugün karar verildi. Beklenen değişim yaşanacak. 10 Ekim Cuma günü Futbol AŞ'de genel kurul var ve bu genel kurulda Sadettin Saran'a bütün yetkiler geçecek. Yani Sadettin Saran ve ekibi Futbol AŞ'de yetkili olacak. Zaten Sadettin Saran Futbol AŞ yönetimini de belirledi. Kısa süre içerisinde de resmi prosedürler tamamlanacak. KAP bildirimi yapılacak. Fenerbahçe Futbol AŞ Başkanı Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri de istifa edecek. Hocam nasıl oluyor? Seçim kazanıldı. Arkadaşlar yasal süreç bu şekilde. İster kızın, ister darılın, ister gücenin, ister konuşun. Yasal süreç bu şekilde. Peki hocam yani şimdi Sadettin Saran dese ki Tedesco'yu kovuyorum dese kovamıyor mu? Kovamıyor arkadaşlar. Resmi olarak kovamıyor.
Nasıl yani hocam? Böyle bir şey olamaz. Alınacak kararı engel mi Ali Koç? Resmiyette engel. Ama tabii ben Tedesco'yu kovuyorum, şunu getiriyorum dese Ali Koç'un da engel olacağını zannetmiyorum. Çünkü bütün sosyal medyanın diline düşmek var. Düşünsene bütün sosyal medya diyecek ki ulan bu nasıl bir Fenerbahçe kiniymiş, nasıl düşmanlığıymış, Tedesco'yu kovmak istiyor da kovamıyor diye. Arkadaşlar bir karar alınacak. O 3 gün kaldı, 2 gün kaldı, bilmem ne kaldı. Alakası yok arkadaşlar. Ali Koç hala Fenerbahçe başkanı göründüğü için bu kovma gerçekleşmiyor resmi olarak. Ve hala Futbol AŞ'de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Sadettin Saran değil. Şekip Mosturoğlu tarafından birkaç kongre üyesine söylendiği kulağıma geldi bilginin. Bilgiyi araştırdım, doğruladım. Maalesef doğruladım. Yani 10 Ekim'de genel kurul var. Sadettin Saran o kuruldan sonra AŞ'de başkan olacak. Yani şu anda tüm yetki eski yönetimde ve eski yönetim hani siz hocayı kovarsanız kovun, bir sorun çıkarmayız diyor. Onu da söyleyeyim. Yani ne diyorsanız imza atarız diyor. Ama kovmayı 10 Ekim'e denk getirin. Sonuç olarak hani Ali Koç geldiğinde getirdi, gitmeden kovdu falan filan dedirtmek istemiyoruz diyorlar. Hani takımımızın Ankara ziyareti, yani yönetimin Ankara ziyaretleri var. Takım izinli, ceza antrenmanını yaptılar dün. Bugün izinliydim. Bilgim dahilinde Cuma'ya kadar da izinliler. Hatta cumartesiye kadar izinliler. Herkesin kafasını toparlaması için, mental olarak hazırlaması için izinliler. Reaksiyon onundan sonra alınacak. Yani 10 Ekim Fenerbahçe'nin yeniden doğuşu olabilir. Ayrıca şunu söyleyeyim. Domenico Tedesco'nun fesih bedeli 4 milyon euro. Ali Koç diyor ki feshedilirse Fenerbahçe'nin ödemesi gereken rakamı ben ödeyeceğim diyor. Fenerbahçe'nin yeni yönetimine kuruş para verdirmeyeceğim. Çünkü diyor ben bir hata yaptım. Teknik direktörü erken değiştirdim. Seçime kadar beklemeliydim diyor. Bunu da söyleyeyim. Hocam Ali Koç işte Tedesco'yu göndermeyin diyormuş. İşte bunlar da Tedesco'yu göndermeyin lafına aldanıyormuş. Kim diyor arkadaşlar? Fethullah Gülen. Kim diyor? Kimden duyuyorsunuz bunları? Kim belirtiyor size? Yani kim belirtiyor bunları size? Her duyduğunuza inanmayın arkadaşlar. Yani bunları da belirteyim. Yani uzun lafın kısası biraz bekleyeceğiz. Lütfen ne Archie Brown'u ne başkasını çöplemeyin. 8 milyon euro verdik. Dorgeles Nene'ye 18 milyon euro verdik. Ya transfer marketi açın bakın arkadaşlar. İki tane dangoç çıkıp da hocam şu kadar vermişiz, bundan dolayıymış diyor. İki tane dangoçun lafıyla hareket etmeyin.
Nene de iyi futbolcu, Kerem de iyi futbolcu, En Nesyri de iyi futbolcu, Edson da iyi futbolcu, Talisca da iyi futbolcu, Asensio da. Hepsi de iyi futbolcu. Yeter ki doğru oynat. Size ben misal bir örnek veriyorum. Hep aynı örneğe veriyorum. Valverde. Bugün Valverde'yi al, Fenerbahçe kadrosuna koy. Salak bir teknik direktör onu alsın, stoper oynatsın. Kaç küfür edersiniz? Bu mu ulan bu kadar milyon euroluk futbolcu dersiniz. Bugün Mbappe'yi getir, Fenerbahçe'nin forvetine koy. Ceza alanında topla buluşma sayısı maç başına 3 olsun. Kaç gol bekliyorsunuz? Hiç beklemeyin. Hiç beklemeyin. Futbolu küstürürsünüz. Fenerbahçe ofansif oynamıyor. Fenerbahçe defansif oynuyor. Fenerbahçe oyun kurulumunu beceremiyor. Mourinho'nun yıkımını Tedesco tamir edemiyor, edemez, edemeyecek de. Hocam İsmail Kartal diye çıldırıyorsun, kafayı yiyorsun. Ne bekliyorsun ki İsmail Kartal'dan? Hiç olmazsa diyecek ki arkadaş kaleci bu. Sağ stoper sen oyun kuracaksın. Sol stoper sen topu alıp sol bekine vereceksin ya da ön liberoya. Sol stoper, sol bek, sağ açık, sağ bek. Bol bol bindirme yapacaksınız. Soldaki çıkarken sağdaki duracak. Bak hani çok basit ifadeler anlatıyorum. Ön libero. Geride bekleyeceksin. Takımın emniyeti sensin. Kolay kolay çıkmayacaksın. Ha, skor aradığımız maçta da tabii ki çıkabilirsin ama çıkmayacaksın kolay kolay. Sanki 3 stoper gibi oynayacağız. Kanat bekleri zaten hızlı isimler. Onlar da bir şekilde desteğe gelir. <laughs> Biz karşılamayı en az 5 futbolcuyla ya da 4 futbolcuyla yapacağız. Bir şekilde takım halinde de geri gelmeyi bileceğiz. Kerem, Nene, işte En Nesyri. Basın geçin. Çalım atmaktan korkmayın. Top kaptırmaktan korkmayın. Mesela Nene mükemmel çalım yeteneğine sahip futbolcu. Semedo mükemmel çalım yeteneğine sahip futbolcu. Çalım atmıyorlar. Farkında mısınız? Çünkü onlara gelen direktif böyle atmayın diye. Ne bekliyorsun? Kerem mükemmel şut çekme kabiliyetine sahip. Şut çekmiyor Kerem. Niye? Diyorlar ki ceza sahasının yayın çevresinde ya yayın içinde şut çekeceksin ya ceza sahasının içine çekeceksin. Futbolcuya şutu yasakladılar. <clears throat> Kusura bakmayın, şaka gibi. Duran top. Ulan Szymański kim de Szymański'ye duran top kullandırıyorsun? Talisca ister sevin ister sevmeyin. Ben çok haz etmiyorum ama Ronaldo'nun olduğu takımda free kick kullanan adama diyorsun ki sen free kick kullanma. Oldu, şut da çekmesin. Gol de atmasın. En Nesyri. En Nesyri orta sahaya geliyor pas bağlantısı yapmaya ya. Kaçıncı yüzyılda bu futbol? Kaçıncı yüzyılda Talisca'nın, Asensio'nun olduğu yerde En Nesyri geri geliyor. Hocam salak da ondan geri geliyor. Salak falan değil. Taktik kötü. Senin orta sahan hallaç pamuğu gibi. Orta sahana gelen deliyor, giden deliyor. Bu oyun, bu futbol felsefesi derbilerde bizi öttürür. Öttürür. Biz bu kadar bak gol yemiyoruz, farkında mısınız? Gol yemeyen bir hüviyete sahibiz. Niye? Jose Mourinho'nun bütün stratejisi, bütün taktiği defans üzerineydi. Eskiden bir teknik direktör gelince ben şey derdim. Arkadaşlar önce şurayı halledecek. Sonra burayı, sonra burayı. Tedesco bilmem kaç tane efektif idman yaptık diyor. Kasımpaşa maçı rezalet. Zagreb rezalet. Samsun rezalet. 7'de 3.
Yani yüzdeye vurursan %45 rezillik yaşayacağız. Bu rezilliği de çözmenin durumu demek ki 10 Ekim'den geçiyor. 10 Ekim'de görüşmek üzere.